Refika, benim uykum geldi.
Heh. Ayol Gülizar gitmedi daha. Ayıp.
Üf, aman anne ya. Yani yemin ediyorum o da konağı iyice yanladı yani. Hayır kaç saat oldu? Sen niye hala buradasın?
Safiye ne yapıyorsun ayol? Duyacak. Ayıp yani.
Üf, nerede o, tuvalette mi? Of. Cemal. Canım ne oldu sana? Niye yüzün öyle kireç gibi?
Gerçekten bembeyazsın. Ne oldu, iyi misin?
Yok değilim anne. Yani hiç iyi değilim. Şimdi söyleyeceklerimi duyunca siz de iyi olmayacağınız. Belki de benden nefret edeceğiniz ama bu ne olursa olsun her şeyi ailem için yaptığımı bilin.
Baba ne oluyor ya? Ben hiçbir şey anlamadım.
Cemal. Canım sen niye böyle bilmece gibi konuşuyorsun? Bana bak, kötü bir şey mi oldu yoksa? Cemal kurban oldum, ne olur ne diyeceksin de bak vallahi şu anda kalbim küt küt atıyor. Hadi de canım benim.
Tamam diyeceğim Safo. Oh Allah'ım ne yapacağım ben ya?
Ne oluyor oğlum? Ne diyeceksen de?
Ay oğlum yüreğimize mi indireceksin bizim ayol?
Safo gel hele.
Cemal.
Otur şöyle. Safo. Güzel karım. Safiye'm. Maalesef sen çocuğumuzu yalnız büyütmek zorunda kalacaksın.
Sen ne diyorsun Cemal ya?
Ben oğlumuzun doğumunu göremeyeceğim Safo. İlk kelimesini söylediğinde yanında olamayacağım. Şimdi biraz büyüyünce yürüyecek de bu sıpa. İlk adımını göremeyeceğim. Siz artık videoya falan çekip yollarsınız bana.
Cemal kurban olduğum sen ne diyorsun? Nasıl göremeyeceksin ya? Sen bizim yanımızda olmayacaksın mı canım?
Olmayacağım Safo.
Olamayacağım yani. Vallahi böyle olsun istemezdim. Ama bu kardeşim de yani haklı yani. Ben de insanım, hayvan değilim ki ne. Benim de vicdanım var. Safiye, güzel karım. Affet beni güzel karım. Ben...
Abi. Tamam. Bunu yapmana gerek yok. Ben vazgeçtim.
Sahi mi Halim? Vallahi mı diyorsun lan?
Ya ben hiçbir şey anlamadım. Allah aşkına biriniz bir şey söyleyin ya. Sen neden yanımızda olamayacaksın?
Aha. Ya şu bizim yeni açtığımız inşaat şirketi yok mu? Biz onu Türkiye Cumhuriyetlere taşımayı düşünüyoruz da. Şimdi Kazakistan'da falan ihale alırsak Ali sen git abi dediydi bana. Öyle değil mi Halim?
Evet abi.
Ya Ali bak canım yani tamam seni seviyorum, kaynımsın maynımsın ama şu an aşırı gıcık oldum ya. Ya bu adam evli, barklı, çoluk çocuk sahibi. Hiç bu adam gönderilir mi? İlla gidilecekse sen git canım, Allah Allah. Zaten Mavi'den de boşanıyorsun. Burada bir bağın kalmadı.
Ne yatırım yapacaksanız burada yapın. Ne işiniz var gurbet ellerde?
Evet. Baban doğru söylüyor. Ben evlatlarımı dizimin dibinde isterim. O kadar. Kimse Ürgüp'ten dışarı çıkmayacak.
Değil mi Ayna? Doğru diyorsun ya. Yani neyse Allah'tan Ali'nin de yaptığı hatayı anladı sonunda. Halim, kardeşim kurban olurum ben sana ya. Sayende karımdan, çoluğumdan, çocuğumdan ayrılmayacağım. Allah razı olsun.
Abi yapma. Abi! Allah aşkına yapma. Tamam bırak. Bırak.